Şimdi esnaf demişken son zamanlarda yine Eskişehir gündeminde sıkça tartışıla gelen bir konu var. İşletmelerin bahçe mesafesindeki yapılarına ilişkin kesilen cezalar ve alınan yıkım kararları. Konuyla ilgili hangi yapıların ruhsat gerektirdiği, hangi yapıların ruhsat gerektirmediği yönünde de bir kafa karışıklığı var. Ahbadi Başkanı Mehmet Ektaş bugün açıklayıcı bir açıklamada bulundu, bilgilendirici bir açıklamada bulundu. Bu çardak, sundurma niteliğindeki yapıların ruhsat gerektirmediğini, dolayısıyla özellikle ilimiz genelinde işletmelerin, idarecilerin kestiği cezaların yönetmeliğe aykırı olduğunu ifade etti. Başka böyle bir durumda iş yeri sahiplerinin bu kesilen idari para cezalarına ilişkin iptalini ya da iadesini talep etmesi gerektiğini söyledi. Ahbadi Dönem Başkanı Mehmet Ektaş'ın açıklamalarına bakalım şimdi.
Adaletin Hukuku ve Parlamenter Demokrasi İdeali Platformu Başkanı Mehmet Ektaş, kenti ve halkı ilgilendiren konular hakkında düzenlediği toplantılara bir yenisini daha ekledi. Eskişehir halkını ilgilendiren ve kamuoyunda sıkça gündeme gelen soruların masaya yatırıldığı Ahbadi gündeminde idari para cezaları konusu yer aldı. Dernek binasında düzenlenen toplantıda vatandaşa uyarı amaçlı bir açıklamada bulunan Ahbadi Başkanı Ektaş, işletmelerin bahçe mesafesinde bulunan ilave yapılarına ilişkin konuştu.
Büyük bulvar ve caddelere, ticari değeri yüksek olan bölgelerde binaların bahçeleri üzerine lokanta, kahve dükkanları, pastane gibi işletmelerin ilave yapı yapmalarına göz yumuldu. İşletmeler önemli maliyetlerle birçoğu pergole, sundurma olarak nitelendirilecek yapıları binaların çekme mesafelerine, bahçelerine yaptılar ve buralardan yararlanmaya başladılar. Ancak uzun yıllar bu imalatların yapılmasına göz yuman idareler geçtiğimiz günlerde bu imalatların ruhsatsız yapı oldukları gerekçesiyle işletmelere, yapı sahiplerine 250 bin lira ile 3 milyon lira arasında idari para cezaları kestiler. Ayrıca yapıların yıkılacağını da tebliğ ettiler. Eğer idareler görevlerini ihmal etmezlerse konu imar kanununa aykırılık olduğundan idari para cezalarını kesen idareler ayrıca savcılıklara imar kirliliğine neden olma suçundan suç duyurusunda bulunacaklar. Yapı sahipleri hakkında ceza yargılamaları da başlayacak.
Bu gelişmenin yapıları ruhsat gerektirmeyen yapılar kısmında olan bir kısım işletme sahiplerinin mağduriyetine ve zararına neden olacağını belirten Ektaş, hangi yapıların ruhsat gerektirip gerektirmediği, ödemek zorunda kalınan idari para cezalarının geri alınmasının ya da iptal edilmesinin hukuksal şartları bakımından bilgilendirmelerde bulundu.
3194 sayılı İmar Kanunu'nun 21. maddesine göre bazı istisnalar hariç olmak üzere yapı yapmadan önce belediye veya il özel idaresinden ruhsat almak zorunludur.
Ancak kanunda yer verilen istisnalardan bir bölümü Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde düzenlenmiştir. Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği'nin 4. maddesinde pergole ve sundurma olarak nitelendirilen yapılar açıkça tanımlanmıştır. Yönetmeliğin yapı ruhsatı gerekmeyen inşai faaliyetler başlıklı 59. maddesinde basit tamir ve tadillerin, balkonlarda yapılacak açılır kapanır katlanır cam panel uygulamalarının, korkuluk, pergole, çardak, kameriye ve benzerlerinin yapımı ile bölme duvar, bahçe duvarı, duvar kaplamaları, baca, saçak, çatı ve benzeri elemanların tamiri ve pencere değişiminin ruhsata tabi olmadığı belirtilmiştir.
İlimizde idari para cezası kesilen yapılar bu çerçevede değerlendirildiğinde birçoğunun çardak sundurma niteliğinde olduğunu söyleyen Ektaş, idarelerin bu yapıları ruhsatsız yapı olarak nitelendirip para cezası uygulamasının yönetmeliğe aykırı olduğunu belirtti.
İlimizde idari para cezası kesilen yapılar bu çerçevede değerlendirildiğinde birçoğunun pergole, çardak, sundurma niteliğinde olduğu kuşkusuzdur. İdarelerin pergole, çardak gibi yapıları ruhsatsız yapı olarak nitelendirip bunlara idari para cezası uygulaması İmar Kanunu'na ve Planlı Alanlar Uygulama Yönetmeliğine açıkça aykırıdır.
Mehmet Ektaş bu durumda iş yeri sahiplerinin idari para cezalarının iptalini ya da iadesini talep etmesi gerektiğini belirtti.
Hem idarenin kamu zararının oluşmaması hem de işletmelerin mağdur olmaması için idare, idari para cezalarını hemen iptal etmeli, pergole sundurma gibi yapılarla ruhsat gerektiren yapı ayrımını ciddi bir çalışmayla ortaya koymalı, akabinde sadece gerçekten ruhsat gerektiren yapılar için yıkım kararı almalı ve uygulamalı, ayrıca suç duyurusunda bulunmalıdır. İdari para cezalarını ödemiş ya da henüz ödememiş ancak haklarında ceza soruşturması başlamış ya da başlayacak iş yeri sahipleri de, yapı sahipleri de İmar Kanunu'nun 42 Taksim 7. maddesi kapsamında idari para cezalarının iptalini ya da geriye ödenmelerini istemeleri gerekmektedir.